Güzel komşularınız varmış sizin öyle.
Bakmayın siz onların yamyam gibi olduğuna. Aslında çok şeker insanlardır.
Ah, belli, belli. <laughs> Yavrucuğum, manyak mısın sen he yavrum benim? Öyle dürt dürt dürttürüyorsun he yavrucuğum. Annesi yani.
Gel buraya eşek sıpası.
Ah.
Popstar çubukla dürtülür mü hiç?
Ya anne ya.
Haydi bakalım hanımlar. Çekime ara verelim. Çay servisi başladı. Buyurun. Aman aman aman. Buyurun buyurun yavaş. Siz aldınız mı? Şeker de orada. Buyurun buyurun. Siz şeker aldınız mı? Teşekkürler. Ay, ay çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay, ay, ay vazo kırıldı, vazo kırıldı. Bir saniye. Ay, inşallah babam eve erken gelmez. Ya kalbine iner gelirse? Aklını kaybeder kızım, sen ne diyorsun ya? Ay eyvah. Ay çocukları ben açarım. Ben de kaçarım. Ay ablacığım bekle, ben de geliyorum. Ay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor lan burada? Cenaze mi var?
Vallahi yok ama her an olabilir. Tamamen sana bağlı babacığım.
Ne oldu? Hayırdır?
Ee, şey Erol Büyükburç lafını duyunca bütün mahallenin kadınları buraya toplandı da.
Yapma ya. Sakın bu işe bizi bulaştırma, hemen uzayalım. Yürü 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 yürü. Mehveş gel gel gel.
Nereye?
Gel gel.
Erol Bey lütfen bir on beş numaralı bakış lütfen.
Tamam tamam. Sakin olun. Sakin olun, bakacağım. Şimdi sessizlik lütfen. Sessizlik. Ben de biraz konsantre olayım malum.
Ay.
Selamünaleyküm.
Selamlar.
Lan iyi ki geldiniz manyaklar. Benim de size ihtiyacım vardı.
Giyinmek için mi?
Allah yedim lan. Git şuradan, ben giydireceğim oğlum.
Lan oğlum manyaklaşma. Bana söyledi lan bana.
Lan
Hey! Susun be! Sapkınlar, sapıklar! Ne diyorsunuz siz be? Aa iyice zıvanadan çıktınız ha. Onun için şey yapmadım ben. Ee, Erol abim bana kaset yapacak da klip çekeceğiz. Onun için kostüm seçmeye çalışıyordum.
Ne klibi kız?
Şarkıcı klibi.
Abu.
Bu Erol abi de çok fazla olmaya başladı lan.
Lan oğlum Erol abi hakkında nasıl öyle konuşursun sen?
Ne yapıyorsun arkadaşım, delirdin mi ya?
Deliririm tabii oğlum. Benim yanımda kimse Erol abi hakkında ileri geri konuşamaz lan. Anladın mı? Hele de benim yanımda.
Şşş, bana bak bana Beşoş.
Efendim?
Sen ne zamandan beri Erol Büyükburç hayranı oldun lan?
Dün akşamdan beridir Jülide. Keşke penceresinde saksı olsaydım ben.
Benim pencereye de yakışıyorsun aslında.
Ne gülüyorsun lan Erol Büyükburç düşmanı?
İtmeden düşmanın. I am high.
Zafer direnenindir. <laughs> Evet canım, şimdi kıyafete geçebiliriz. Ee, hangi parçaya klip çekiyor Erol abim söyledi mi? Hello.
Nuri Bilge Ceylan kimdir?
Avcı mı?
Hayır, saçmalama.
Filozof?
Hayır.
E ne? Yani... Dur bakayım. Vallahi... Nuri olabilir mi?
O nasıl cevap ya? Adamın zaten adı Nuri.
E tamam işte bilmişim kız.
Babacığım çalışmaya niyetin var mı senin?
Tamam tamam kimmiş söyle.
Nuri Bilge Ceylan bir yönetmen.
Ha, e tamam biliyorum ben işte onu söyledim sana.
Yürü git lan, nereden biliyorsun?
Yine filmi var işte.
Hangi filmi var bir tane söyle.
Gorilli bir filmi var ya onun.
Ne gorili ya? Üç maymun o.
Üç maymun bir goril etmiyor mu kızım? Üç korner bir penaltı hesabı anla.
Babacığım bence sen yarın o pilav gününe gitme. Sen otur evinde, ben sana yaparım pilavını, yersin.
Yavrum sen de adam gibi muamele yap o zaman babana. Televizyondan sor bak, oradan kaparmayacağım hiçbir şey yok. Yani sen bana istersen televizyon kapalı olsun, kapalı olduğu yerde sor, orada bilebilirim yani. Benim derdim o sinema minema. Ben ne zaman sinemaya gitmişim, tiyatroya gitmişim kızım ya.
Televizyondan sonra ne demek ya?
Buradan soracaksın her şeyi.
E bakıp da söylersin zaten, çakallık yapma.
Evet Erol Bey, nihayet beklenen albümünüz piyasaya çıkıyor.
Ulan bu Erol Büyükburç değil mi?
Gerçi az bir süremiz kaldı ama ben yine de merak ediyorum.
O valla ta kendisi. Hem de canlı yayında.
Hayranlarınız bu kez nasıl bir albümle karşılaşacak acaba? Bize birazcık bilgi verebilir misiniz?
Ee canlı yayın diyor.
Canlı zaten, görmüyor musun? Hareket ediyorlar kızım.
Dalga geçme be abicim. Canlı yayın diyor da e, aşağıda değil mi bu adam?
Şöyle söyleyeyim, bu sefer gerçekten çok değişik bir Erol Büyükburç'la karşılaşacaksınız. Bu büyük bir round olacak. Bu seferki dokulandırmaya başka türlü müdahale ettim. Biraz Alaturka, biraz bizden olan ezgiler.
Doğru diyorsun, belki yalan yazmışlar, tamam mı? Canlı manlı değil bu program bence yani.
Canlı olmasa canlı yazarlar mı?
Ee, bir de öyle bir durum var. Canlı olmasa canlı yazarlar mı? E belki televizyon logosu canlıdır. Bir bak bakayım logo görünüyor mu orada? Görünmüyor. E
Uf babacığım bir yürü git işine ya.
Ne yapıyorsun kız?
Canlı yayına bağlanacağım şimdi.
Aferin ulan Obama. Aklınla bin yaşa be. Bağlan bağlan.
Alo. İyi akşamlar. Canlı yayına bağlanmak istiyordum da ben. Erol Büyükburç'un küçük bir hayranıyım da. Ee, adım O Ben Kral. Arada I var. Gerçekten orada değil mi kendisi? Bağlasana beni. Bağlar mısınız lütfen yani? Teşekkürler, sağ olun. Hakikaten bağlıyor bizimkisini.
Bizimkisi oradaysa buradaki kim oğlum?
Bir telefon bağlantımız olacak, evet. O ben Kral hatta.
E, Erol'cum bunu mu giyeyim?
Efendim.
E, bunu mu giyeyim?
Hmm.
Bunu mu? Yoksa bunu mu?
Hmm, bunu.
Neden? Bunu beğenmedin mi?
Aa, bu da olur güzelim.
Tamam.
Erol'ü rahatsız etmesene. Erol'cum, bunu mu süreyim, bunu mu süreyim, yoksa bunu mu?
Canım. Sizin gibi latif bir hanımefendi üçünü de sürse olur biliyor musunuz?
Erol Beyciğim, e, akşam yemeği bunu mu yapsam, bunu mu yapsam yoksa bunu mu yapsam?
Hı? Hmm, bu.
Oo, e, bunu sevmez misiniz?
Bu da olur.
Ya.
Senin gibi güzel latif bir kız bunu söyledikten sonra ben kabul ediyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Oldu mu?
Erol amcacığım, sizce bizden şarkıcı olur mu?
Senin gibi cadıdan her şey olur. <laughs>
Erol amcacığım, peki biz hangi tür müzik söylemeliyiz?
Evet.
Rap mi, pop mu, caz mı? Hangisi?
Rap, pop, caz üçü karışık olursa... Hmm.
Of! Rahat bırakın adamcağızı be kardeşim. Bunalttınız, bayılacak neredeyse ya. Mehmetciğim ne oldu yemek?
E, yapacağım hayatım. Yani ne yapacağımı karar vermeye çalışıyorum.
Sen önce yap, sonra kararımızı veririz. Bak açlıktan bayılacak neredeyse Erol Bey, öyle değil mi?
Aa, öyle mi? Tamam tamam hemen hazırlıyorum. <laughs>
Çocuklar siz de annenize yardım edin sofrada. Hadi bakayım, hadi hadi, hadi yürü yürü. Valide Hanım sen de Erol Bey'e güzel bir kahve yap da içelim hadi.
Erol'cum, kahve alır mısın?
Hmm. Oo, içerim. Çok da mutlu olurum.
Hemen.
Ay.
Ne güzel, ne güzel. Yürü de hayatım. Sen de kalk elbiseni giy, Erol abin görsün yakıştı mı yakışmadı mı diye. Hadi yavrum.
Ah, giyeyim mi Erol'cum?
Tabii hayatım. Ne güzel olur. Oo.
Hemen. Oldu, hemen giyip geliyorum.
Aa.
Ee, biz de televizyon seyredelim bari.
Aa, fena fikir değil. Vallahi güzel olur ya. Can sıkıntısından iyidir. Müsaade var değil mi Erol Bey televizyon izlememize?
Rica ederim canım dostum. Tabii.
Eyvallah, sağ ol. Aç bakayım kızım. Şöyle müzik kanalı falan aç. Canım çekti bugün her nedense. Maç istemiyorum yani. Aa! Erol abi bu sen değil misin? Gözlerim ne görüyor? Üstünde de yazıyor canlı yayın diye. Hayırdır?
Ya benziyor işte. <laughs>
Canlı yayın olması çok enteresan geldi bana ama.
Aynen bana da. Yani benim anlamadığım bir mevzu da şu. Üç boyutlu musun? Bir orada bir burada duruyorsun. Ayrıyeten canlı canlı nasıl oluyor bu iş? Ha?
Benziyor yani ama.
Vay be, bravo yani. Enteresan değil mi? Oradan buraya ışınlanıyor. Ruh ikizi gibi yani. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl bir... Yani nasıl yapıyorsunuz Erol abi bu işi?
Ee, artık böyle babacığım. Teknoloji çok gelişti değil mi?
Aa, evet, teknoloji. Teknoloji gelişti ee, yani.
Adın ne lan senin? Adın ne?
Ah, ah, Şenol.
Şenol kim lan?
E, futbolcu olan değil, ben, ben Şenol. Evet. E, efendim.
Şş, bana bak. El alemin kılığına gelip evimize gaspa mı geldin aga ha?
Dur. İzah edeceğim.
Neyi izah edeceksin sahtekar, neyi izah edeceksin?
Şunu izah edeceğim. Şunu. Sahtekarım ben.
Demek Erol Büyükburç kılığına girip milleti soyup soğana çevirmek ha? İyi numara.
Güzel numara ha. Bana bak, adamın yüzünü falan mı aldın? Yüz nakli mi yaptılar sana? Ha?
Ah yok, benim. Her şey benim. Evet Allah. Her şey benim. Kimseyi soyduğum yok ya benim. Kimseyi soymuyorum. Ben Erol Büyükburç olmayı seviyorum. Erol Büyükburç ne güzel. Ah ah ah. Vicdanın sızlamadı mı? Şu halimi gördün, anlamadın mı? Erol Büyükburç olmak ne güzel şey. Yıldızlı semalardaki haşmet ne güzel şey. Bak sen de duygulandın. Sen de benim tribime girdin. Sen de benim gibi oldun. Ağlayalım gel ne olur, beraber ağlayalım ne olur. Hayat böyle. Hayat bazı şeylere tutsak ediyor insanı. Ben Erol Büyükburç'a tutsam.
Ben yokken Asalet buna yemek memek verdi mi? Yavrum ne içiyorsun sen ya? Yediğinden içtiğinden bize söyle de biz de yararlanalım.
Sadece bu dünyanın güzel atmosferini solumak istiyorum. Bir de Erol Büyükburç olmak istiyorum. Bu ikisini çok istiyorum. Çok istiyorum. Ne olur beni anla. Ne olur beni anla dostum.
Yapacağım kardeş. Un kapanı da kapandı. Artık aslan kral kapanı var. Sen merak etme.
Öyle mi?
Yalnız benim dediklerimin aynı aynı harf harfini uygulayacaksın. Hop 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 loy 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 loy.
Ay ay ya, yaparım.
Kıyak yapacaksın yani.
Tamam. Sen de bağırma.
Yaparım onların hepsini.
Bak aga, bu kadın var ya Asalet.
Ha. Ha.
Hani sana bin dokuz yüz altmış yedide beni dedi ya Florya'dan, plajdan.
Ha. Aha. Biliyorum evet.
İstanbul kurulduğunda bu yaşıyordu hala. Anlatabiliyor muyum yani? Yalan söylüyor. Sürekli yalan konuşuyor. Bizim sana dediğimiz birkaç tane açmazımız var. Onları yapacaksın. Bir tek